Düzenlemeler bugün Cumhurbaşkanlığı kararı ile yapılıyor. Son yapılan değişikliklerle beraber bu, bugüne kadar yirmi yedi karar ve on iki tebliğ değişikliği yapılmış oluyor. Dinamik bir sürece sahip mevzuat. Bunun şöyle olumlu tarafı var. Yatırımcıların veya ülkenin ihtiyaçlarına göre mevzuatı değiştirerek adaptasyonun hızlıca sağlanmasına gayret ediliyor. Bu e, bürokratik ortamların e, yoğun olduğu eski dönemlere göre bakılırsa e, olumlu katkısının olduğunu söyleyebiliriz. İhtiyaçlar ve e, bunların giderilmesi temel fonksiyon olarak karşımıza çıkıyor. Evet, genel hatlarıyla bazı bilgileri de sunmak istiyorum. Bu bilgileri size verdikten sonra e, uygulamalar konusunda ayrıntılı değerlendirme yapacağım. Bugün mevzuat tek, yani yerli yatırım veya yabancı yatırım da olsa ikisine de aynı mevzuat uygulanıyor bugün. E, yetkili otorite bugün Bakanlık ve Genel Müdürlük olarak Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı ve Genel Müdürlük olarak Teşvik Uygulama ve Yabancı Sermaye Genel Müdürlüğü. Daha evvel geçmişte farklı iki mevzuat vardı yerli ve yabancı yatırımlar için ve bu işlemleri farklı iki genel müdürlük yürütüyordu. Yerli sermaye için Teşvik ve Uygulama Genel Müdürlüğü, yabancı sermaye için de Yabancı Sermaye Genel Müdürlüğü ilgileniyordu. Yani bunlar altmışlardan itibaren bakacak olursak bu teşvik işlerine devlet planlama kökenli olarak başlamış başbakanlık olarak, daha sonra Hazine ve Dış Ticaret Müsteşarlığı yapılanması içine alınmış. Daha sonra Hazine Müsteşarlığı'nın bünyesinde, Ekonomi Bakanlığı bünyesi içerisinde ve bugün de Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı bünyesi içerisinde bu işlemler yürütülmekte. Bugün uygulanan bakanlık ve birim ekranda gördüğünüz gibi Teşvik Uygulama ve Yabancı Sermaye Genel Müdürlüğü, yani yerli sermaye de olsa yabancı da olsanız başvurularınızı tek bir yere yapıyorsunuz. Çünkü aynı mevzuat geçerli. Eskiden iki farklı kanun vardı. O nedenle farklı iki birimin oluşması gibi bir durum ortaya çıkmıştı. Bugün böyle bir ayrım yok. Teşvikten yararlanma şekli geçmişte ve bugün nasıl? Ona bakacak olursak, yani geçmişte doğrudan ve önceden bir teşvik uygulaması vardı. Yani bu ne demek? Diyelim ki bugün yatırım teşviklerini ele alıyoruz. Bir kimse yatırım mı yapacak? Onunla ilgili nakdi mi, nakit mi ödenecek? Kişi işte gereken bilgi belgeleri tamamladıktan sonra hemen ona nakit ödemesi söz konusuydu. Ve bunlar işe başlamadan önce verilen işlemlerdi. Fakat bugün bu sistem uluslararası yükümlülükler ve A B ile uyum çalışmaları, A B standartları nedeniyle artık bunları doğrudan verme şansımız yok. Bunları dolaylı olarak veriyoruz. Yani kırmızıyla gösterdiklerimiz bugün için geçerli. Dolaylı veriyoruz. Yani bu dolaylı nedir? Diyelim ki faiz desteği Kar payı desteği vereceğiz. Bunu doğrudan hemen aldığınız krediye buyurun size şu kadar ödeme demiyoruz. Krediden yararlanıp belli makul bir süre geçince, çok kısa süre bunlar, ondan sonra veriyoruz. Yani kredi alması gerekiyor önce, kredi kullanması lazım, faiz doğması lazım veya kar payı, ondan sonra ödeme yapılıyor. Halbuki eskiden doğrudan ödeme, önceden ödeme söz konusuydu. Bugün ve geçmişte nakdi ve nakdi olmayan ödemeler de söz konusu ama bugün daha çok nakdi olmayan ödemeler şeklinde, mahsup etme şeklinde, sayma şeklinde ama nakdi ödemeler de söz konusu. Geçmişte daha fazla e, nakit ödemeleri söz konusu olabiliyordu. Evet, yatırım cinsleri hangi tür yatırımlar için teşvik veriliyor? E, komple yeni dediğimiz tamamen yeni bir tesis üretmeniz, fabrika üretmeniz veya mevcut bir tesisinizi genişletmeniz, tevsiye etmeniz veya işte içinde bulunan e, aletlerin, edevatların e, kullanılır olmakla beraber bunların yenilenmesi gereken, modernizasyonu gereken bir iş olabilir. Bu durumda yapılabilir. Veya ürettiğiniz ürün çeşit, ürünün çeşitlendirmesi amacıyla bir ürünü üretiyorsunuz ama onun yanında ekstra başka bir şey daha üretmek istediğinizde ürün çeşitlendirmesi veya entegre, yani önceden entegre veya sonradan entegre, bütünleşme, yatay veya dikey bütünleşmeyi de sağlayıcı şekilde yatırım cinslerine göre bir teşvik verilebiliyor. He, şöyle bir şey yapılmıyor. Mevcut bir geçmişte yapılmış bir iş nedeniyle hiçbir ilave yapmadan yeni bir teşvik verilmiyor. Yani bakın yatırım tanımına ne demiştik? Bir paranın gelir getirmek amacıyla değerlendirilmesi demiştik. Yani mevcut bir tesisi almanız halinde bu almaktan kaynaklanan bir ödeme söz konusu değil. Yeni bir şeyler ile yapmanız lazım. Yeni yaptığınız şeylere veriliyor. Tamam. Tevsiinde mesela mevcutun üzerine ilave var. Teşvik size bu yaptığınız yeni ilaveler için veriyor. Evet. Bir de e, teşviklerde görüyoruz. Bu daha çok bölge kavramları var. Birinci bölgeden geçmişte dört bölge varken bugün altı bölge üzerinden bir teşvik uygulamaları söz konusu. Birinci bölge en gelişmiş bölgeyi, altıncı bölgede en az gelişmiş bölgeyi ifade ediyor. Bunun birazdan daha çok açıklaması yapılacak ama bu işte belirtilen sosyoekonomik göstergeler dikkate alınarak şehirlerin birleşimiyle bölgeler oluşturuyor ve homojen gruplar oluşturularak yaklaşık birbirine yakın iller bir araya getirilerek bölge yapılıyor ve bunlara aynı benzer destekler veriliyor. Ve mesela birinci bölge daha gelişmiş olduğu için, en gelişmiş bölge olduğu için daha az destek veriliyor. Oran ve süreleri daha düşük oluyor. Halbuki buna karşılık birden altıya doğru, en sonunda da altıncı bölgede diyelim bu işi yaptınız. Buradaki destek daha yüksek oranlarda ve daha uzun sürelerle yararlanabiliyorsunuz. Niye? İşte bölgesel gelişmişlik farklarını ortadan kaldırmak için. Evet.
Bir e, yatırım projesinde, yani tesis, fabrika, işletme yapılmasında iki aşama var demiştik. E, kuruluş, yatırım aşaması ve işletme aşaması. Kuruluş aşamasında sabit yatırım ihtiyacı varken işletme aşamasında işletme sermaye ihtiyacı var. Her iki, yani sabit yatırım artı işletme sermayesi bizim toplam yatırımımızı belirliyor. Fakat bugün size anlattığımız yatırım teşvikleri konusunun ana konusunu kuruluş aşaması, yani yatırım, yatırım aşaması ilgilendiriyor. Sabit yatırımla ilgili teşvikler konumuza giriyor. Evet, bunlar nedir sabit yatırım? Yatırım yapma fikrinin doğuşundan tesisin kesin işletmeye geçişine kadar yapılan tüm harcamalar oluyor. Yani işletmeyle ilgili yönelik işletme sermayesi ihtiyacı olmadan yapılan harcamalar, ön aşamalar. Bunlar neler? Arazi, arsa ihtiyacımız var. Önce bir tesis, fabrika yapacaksak bizim bir araziye, arsaya sahip olmamız lazım. Bunun üzerine gerek fabrika binası, tesis binası ve de, ve de çalışanlar için işletme amacıyla, daha sonra kullanmak amacıyla bir bina inşa etmemiz lazım. İşte bunlar ve bu fabrikamız için makine teçhizat almamız gerekir. Bunu ithal yolla da sağlayabiliriz, yerli yolla da sağlayabiliriz. Diğer yatırım harcamaları ne olabilir? Bu işlemler için etüt proje giderleri yapabiliriz. Yardımcı makine alımı, teçhizat alımı söz konusu olabilir. İthal eğer makine teçhizat almışsak bunun e, ithalat gümrükleme ve akreditif giderleri söz konusu olabilir. Bu işlemler için bir taşıma yaptırmamız, sahip olmamız için sigorta ettirmemiz olabilir. Bunlarla ilgili giderler de bu kapsama giriyor. Makineleri aldık, ithal ettik veya yerli makine aldık. Bunları ne yapmamız lazım? Bir de monte etmemiz lazım. Bu giderler de bu kapsamda. Çünkü daha işletmeye geçmedi. İşletmeye geçene kadar yaptığımız harcamalar. Bir de yatırım dönemi kredi faizleri giderleri olabilir. Biz bu işlemleri yaparken öz kaynağımız yeterli olmayabilir. Öz kaynak dışında biz kredi ihtiyacımızı e, e, bankalardan aldığımız e, borçlarla karşılayabilir. Bunun için faiz öderiz. Bu giderleri de buraya yazarız. Veya bu kaynaklar dış kaynak olabilir. Döviz üzerinden borçlanabiliriz. Oluşan kur farklarında da e, bizim karşılamamız gerekir ve bu kapsama girecek. Şu anda da aklımıza gelmeyen ama işletme sermayesi kapsamına girmeyenler de bu alana giriyor. Evet, ne dedik? Arsa ve arazimiz olması gerekiyor. Bir bina yapmamız gerekiyor. Fabrika binası veya iş yeri yapmamız lazım. Makina, teçhizat almamız lazım. Aldığımız bu makine teçhizatı monte etmemiz gerekiyor. Ondan sonra işte yerli yabancı olmasına göre farklılık arz edebiliyor. Yani bugün yatırım teşvik dediğimiz zaman aklınızda olsun, biz bunları kapsıyoruz. Yoksa işletme aşamasında bize ne lazım? Ham madde. Ham maddeyle biz ilgilenmiyoruz bu konuda. Bu konuda yatırım teşvik kapsamında bize herhangi bir destek verilmiyor. Bir yardım söz konusu değil. Buna benzer elektrik veya diğer üretimimizde kullanan işletme aşamasındaki unsurlar burada verilmiyor. Fakat bazı durumlarda bu genişletilmiş olabiliyor. Daha ileride göreceğiz. O konuda da destekleri devletin söz konusu olabilir.